Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Hollanda basını Litvanya'da Türk SİHA'larını alabilir. Değerli izleyenler, Hollanda kamu kuruluşu N O S, Litvanya'nın Türk SİHA'larını alabileceğini yazdı. Hollanda'da yayın yapan N O S televizyonu Türk SİHA'larının yakından inceledi. SİHA'ların bugüne kadarki hem sahada hem de ihracat anlamında başarısını anlatan N O S, bir ülkenin daha bu bu sistemlere sahip olabileceğini öne sürdü. N O S, SİHA'ların giderek daha fazla ülkeden talep gördüğünü de bildirdi. Türkiye'nin kısa sürede A B D, İsrail ve Çin gibi önde gelen SİHA üreticilerinin arasında yer aldığı kaydedilen haberde, Orta Asya ve Orta Doğu ülkelerinin yanı sıra Ukrayna, Polonya gibi ülkelerinde Türkiye'den SİHA aldığı, sıradaki ülkenin Litvanya olduğu belirtildi.